Fikir Turu'nun iki Şubat iki bin yirmi dört tarihli A B D İran'a nasıl karşılık verebilir başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Jack Dash, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Velican Demirel. Orta Doğu kaynıyor. İsrail'in Gazze'de soykırıma varan saldırılarının bölge aktörleri arasında daha büyük bir çatışmaya dönmesi tehlikesi giderek artıyor. yirmi sekiz Ocak'ta Ürdün'deki A B D üslerine İHA saldırısı düzenlendi. üç A B D askeri öldü, otuzdan fazlası yaralandı. A B D Başkanı Joe Biden, saldırıdan Suriye ve Irak'taki İran destekli radikal militan grupları sorumlu tuttu. İran ise saldırıyla hiçbir bağlantısı ve ilgisi olmadığını belirterek, bölgedeki direniş gruplarının A B D güçlerine saldırma kararlarını kendi başlarına aldıklarını ifade etti. Şimdi A B D'nin bu saldırıya ne yanıt vereceği bekleniyor. Foreign Policy'de Pentagon ve Ulusal Güvenlik Muhabiri Jack Dash olasılıkları değerlendirdi. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. yirmi sekiz Ocak'taki saldırıdan birkaç saat sonra tanıdık Şahinler Korosu bir kez daha Biden yönetimine İran'ı bombalama çağrısı yapmaya başladı. İlk olarak Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, İran'ı hemen vurun diye tweet attı. Onları sert vurun diye de ekledi. Graham'in senatodaki mevkidaşı John Cornyn daha da sert çıktı. Eski adıyla Twitter olan X'e Tahran'ı hedef alın diye yazdı. Senatör Tom Cotton ise İran'ı doğrudan vurmaktan daha azının Joe Biden'ın başkomutan olmaya layık olmayan bir korkak olduğunu teyit edeceğini öne sürdü. A B D'nin Orta Doğu'daki güçlerine yüz altmış beşinci saldırı. Biden yönetimi haftalardır Irak ve Suriye'deki İran destekli militanların saldırılarını durdurmak için sınırlı bir yaklaşım kullanmaya çalışıyor ve Gazze şeridinin ötesine geçerek Güney Lübnan, Yemen, Irak ve Suriye'yi de içine alan Orta Doğu'daki çatışmanın tam teşekküllü bir bölgesel savaşa dönüşmesini engellemeye çalışıyor. Bir A B D yetkilisine göre Ekim ayından bu yana bu ülkedeki A B D askerlerini yüz altmış beş kez hedef aldılar. Biden yönetimi bunlara Irak ve Suriye'de İran'ın vekillerine yönelik sekiz hava saldırısı ve Yemen'de İran destekli Husi isyancı grubuna yönelik benzer sayıda saldırıyla karşılık verdi. Son dört yılda bölgede A B D askerlerine yönelik en ölümcül saldırının ardından Washington'da büyük bir baskı altında kalan Biden, Irak ve Suriye'deki İran destekli milis üslerine sınırlı saldırılar düzenlemek ve Yemen'deki Husi füzeleri rampalarından vurmak şeklindeki statükonun artık yeterli olmayacak gibi görünüyor. Biden, Ürdün'deki saldırıdan sonra Güney Carolina'da düzenlenen bir etkinlikte "Dün gece Orta Doğu'da zor bir gün geçirdik. Üslerimizden birine yapılan bir saldırıda üç cesur ruhumuzu kaybettik. Buna karşılık vereceğiz" dedi. Peki ama Biden bunu nasıl yapabilir? A B D Savunma Bakanlığı, Biden'ın değerlendirmesi için askeri planlar hazırlarken Foreign Policy bir dizi eski yetkili ve uzmanla Biden'ın seçeneklerinin neler olduğunu konuştu. Üç potansiyel yol belirlediler. İran'ın içine saldırmak, bölgedeki İran hedeflerini vurmak ya da diplomasiyi sürdürmek. Birinci seçenek: doğrudan İran topraklarında saldırı.
Ürdün'ün hem Irak hem de Suriye sınırına yakın bir noktada bulunan ve IŞİD'e karşı mücadelenin koordine edilmesine yardımcı olan A B D'nin çöl lojistik merkezi Tower yirmi ikiye düzenlenen insansız hava aracı saldırısının ardından Biden'ı eleştirenler ortak bir noktada buluştu. Biden yönetimi, Orta Doğu'daki askeri gerilimin tırmanmaması için İran'ın vekillerine yönelik saldırıları sınırlı tutarak aslında İran'ın gerilimi daha da tırmandırmasına zemin hazırladı. A B D'li bazı eski askeri yetkililerse Tahran'a bu işten vazgeçmesi mesajı vermenin tek yolunun İran topraklarında kapsamlı saldırılar düzenlemek olduğu konusunda ısrar ediyor. Daha önce Basra Körfezi'ndeki A B D beşinci filosuna komuta etmiş olan emekli Oramiral John Miller, öyle bir noktaya gelmemize izin verdik ki artık bu faaliyeti bastırmak için İran'a doğrudan saldırmak gerekiyor dedi ve şöyle devam etti. İran her zamanki gibi kırmızı çizgiye geldiklerini hissedene kadar zorlayacak, zorlayacak ve zorlayacak. Bunu bizzat kendileri yapıyorlar. Vekilleri aracılığıyla da yapıyorlar. Kırmızı çizgiyi geçtiler. Bunun hesabını vermeleri gerekiyor. Miller, A B D'nin İran topraklarına saldırılara öncülük ederek devrim muhafızlarının ekonomik çıkarlarını ve yurt dışına silah sevk etme kabiliyetini azaltması gerektiği görüşünde. Miller ayrıca A B D'nin İran'ın petrol ihraç etme kabiliyetini daha da zayıflatacak yaptırımlar uygulaması gerektiğini savundu. Miller, buna sadece kısasa kısas yanıt vermek yetmez. Bu onları caydırmıyor. Özellikle de biz onların vekilleriyle uğraşırken. Çünkü İranlılar son vekile kadar savaşmaya istekliler, dedi. İkinci seçenek, İran'ın varlıklarına saldırı. A B D'nin caydırıcılığını yeniden tesis etmesi için İran'ı vurması gerektiğine herkes inanmıyor. Trump yönetimi sırasında Dışişleri Bakanlığı'nda terörle mücadele koordinatörü olarak görev yapan Nathan Sales, A B D'nin geçmişte İran'ın bölgedeki yüksek değerli varlıklarını vurduğunu ve böylece İran'a provokasyonlarına son vermesi mesajını ilettiğini hatırlatıyor. Sales, Reagan yönetiminin Nisan bin dokuz yüz seksen sekizde güdümlü bir füze fırkateyninin günler önce Tahran'ın döşediği bir mayına çarpmasının ardından Basra Körfezi'ndeki İran gemilerini vurduğu Praying Mantis operasyonuna işaret etti. Daha yakın bir tarihte, Ocak iki bin yirmide ise A B D insansız hava aracının Bağdat Havaalanı'nda İran'ın Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani ve Halk Seferberlik Güçleri Komutanı Ebu Mehdi el-Mühendis'i öldürmesinin İran'ın Irak ve Suriye'deki A B D birliklerine karşı yürüttüğü kısasa kısas kampanyasından büyük ölçüde geri adım atması için yeterli olmuştu. Sales, bin dokuz yüz seksenlerde Reagan İran donanmasını batırdıktan sonra İran'dan bir süre haber alamadık, dedi. iki bin yirmide Süleymani ve mühendisi vurduk ve İran'ın yanıtı Irak ve Suriye'deki askerlerimize birkaç balistik füze saldırısı yapmak oldu. Sonra ortalık sessizleşmişti. Üçüncü seçenek, yeniden diplomatik girişim.
Biden yönetimi görev süresine dönemin başkanı Donald Trump'ın iki bin on sekizde anlaşmadan çıkmasının ardından A B D'nin İran nükleer anlaşmasına katılımını yeniden canlandırmak için kararlı bir diplomatik çabayla başladı. Bu görüşmeler tıkandığında bile Hamas'ın geçtiğimiz Ekim ayında İsrail topraklarına saldırmasına kadar A B D yönetimi İsrail ile Körfez ülkeleri arasındaki ilişkileri normalleştirmeye yönelik diplomatik çabaların Orta Doğu'yu hiç olmadığı kadar barış ve refah dolu bir döneme sokacağına inanıyordu. Çin, Mart iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan ve İran arasında bir yakınlaşmaya aracılık ettiğinde bazı Biden yönetimi yetkilileri devam eden A B D-Çin rekabetine rağmen bunu bölgesel gerilimin azalmasına yol açabilecek olumlu bir adım olarak görerek memnuniyetle karşıladı. Şimdi ise bazı uzmanlar Tahran'a karşı A B D askeri misillemesi çağrılarının Biden yönetiminin İsrail-Hamas çatışmasını sona erdirmek ve İran'la gerilimi azaltmak için diplomatik bir çözüm bulma çabalarını raydan çıkarma riski taşıdığına inanıyor. Ayrıca Biden yönetimini askeri misillemeden kaçınmayı ve pazarlık masasına doğru bir adım atmaya çağırıyorlar. Washington'daki bir düşünce kuruluşu olan Uluslararası Politika Merkezi'nin başkan yardımcısı ve Senatör Bernie Sanders'ın eski dış politika danışmanı Matt Desch, nihayetinde İran'ın da bir parçası olduğu bir tür geçici çözüme ulaşmanız gerekiyor, dedi. Ancak bunun basit olduğunu ileri sürmeyeceğim diye ekledi. Das, yeni bir İran anlaşması için pazarlık masasına dönmenin yanı sıra A B D'nin İsrail-Filistin çatışmasını sona erdirmek için meşru bir iki devletli çözüm için baskı yapmaya devam etmesi ve Gazze şeridinde yirmi beş binden fazla Filistinlinin ölümüne neden olan kanlı savaşı karşısında İsrail'e yapılan A B D askeri yardımına koşullar koyması gerektiğini söyledi. Das, bu Biden'ın insan hakları, demokrasi, hesap verebilir hükümet ve uluslararası insancıl hukuk konusunda tutarlı bir yaklaşımın arkasında durmaya başlaması için bir fırsattır, diye ekledi. Biden yönetimi neye karar verecek? Biden yönetiminin fazla aşırıya kaçma ya da fazla yetersiz kalma riski var mı? Doğru olan nedir? Foreign Policy'nin konuştuğu hiç kimse, Biden yönetiminin Tahran'a yönelik büyük çaplı bir saldırı ya da dini lider Ayetullah Ali Hamaney'i devre dışı bırakacak bir şey düşündüğünü tahmin etmiyor. Ancak burada Tahran için de tehlikeler var. Dışişleri Bakanlığı'nın eski terörle mücadele şefi Sels, İran'ın her ne pahasına olursa olsun A B D ile açık bir savaştan kaçınmaya çalıştığını söylüyor. A B D ile açık bir çatışmaya girerlerse bunun rejim için varoluşsal bir tehlike olduğunu biliyorlar. Bazıları çok büyük adımlar atmanın, yani İran'ın içine saldırmanın A B D'yi Tahran'la sıcak bir savaşa sokabileceğinden endişe ediyor. Das, dürüst olalım, Washington'da yirmi yıldır İran'la savaş çıkmasını isteyen insanlar var, dedi. Diğerleri ise eylemsizliğin bedelinin daha da büyük olduğunda diretiyor.
A B D'nin eski beşinci Filo Komutanı Miller, İran topraklarını vurmadan A B D'nin İran vekillerinin Kızıldeniz'deki uluslararası deniz taşımacılığını ve Babülmendep Boğazı ve Hürmüz Boğazı gibi birçok batılı şirketi Afrika Boynuzu çevresindeki yaklaşık altı bin beş yüz kilometrelik dolambaçlı yolu kullanmaya zorlayan kilit noktalarını hedef aldığını görmeye devam edeceğini söyledi. Ayrıca A B D askerleri üzerindeki baskıyı da sürdüreceklerini sözlerine ekledi. Miller, hiçbir şey yapmazsak bunun etkileri ne olur, bunların ne olduğunu şimdiden öğreniyoruz dedi. Bazıları İran'ın A B D'nin kendi topraklarına saldırmadan caydırabileceğini düşünse de A B D'nin karşılık vermesinin acizlik olarak görülme riski hala yüksek. Sells, karanlık bir öngörüde de bulundu. Bu, Tahran'a Amerikalılara saldırmaya devam etmesi için açık bir davettir. Dolayısıyla Dover Hava Kuvvetleri üssüne daha fazla bayraklı tabutun geldiğini göreceğiz. Jack Dash'in Foreign Policy'de yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazısının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.